Selçuk gol! Ali Tandoğan.
Atkinson. Atkinson ceza sahasında vuruyor ve gol! Ve gol ve gol!
Topu kaybetti. Ara pası Pancu. Pancu ve gol! Tek vuruş ve Pancu'dan gol geliyor.
Kayarak müdahaleyi Türk futboluna sokan Semih Yuvakuran, 80'li yıllarda sol bek denince ilk akla gelen isimdi. Uzun taç atışlarıyla da akıllarda yer eden Semih, Fenerbahçe formasıyla tek lig golünü işte bu harika vuruşla kaydetti.
Semih. Semih sert vuruyor ve gol! Mükemmel goller, mükemmel goller. Semih mükemmel vurdu ve Fenerbahçe'yi 4-0 öne geçiren golü attı. Bugün gerçekten güzel goller seyrediyoruz. Ömerovic yediği kadarını kurtardı. Fenerbahçe'nin farkı şu anda 4'e ulaştı.